Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün bir incelemeyle karşınızdayım tekrardan. Dk Chemie markasının yerli markalarımızdan DK Chemie'nin deri klinik markalarından demir tozu temizleyicisi Ferroff'un incelemesini yapacağız. Şöyle bendeki ürün 900 mililitrelik bir şişede geliyor arkadaşlar. Demir tozu ve balata tozu temizleyicisi olarak geçmekte. Şöyle kısaca üzerindeki yazılara bir bakalım. Her şey Türkçe olması çok güzel. Öncelikle onu belirteyim. Aracın üzerindeki demir tozu, balata tozu ve birçok demir tozu çeşidini temizlediğinden vaat ediliyor. Temizlediği vaat ediliyor. Güneşin altında uygulanmamalıdır. Özellikle kırmızıyla belirtmişler bunu. Kurumasına müsaade etmeyin. Dik bir şekilde taşınmalı, depolanmalıdır diye belirtiliyor. Cilde temas ederse bol su ile yıkayın. Yani eldiven takmamız gerekiyor. Yutulursa bir zehir merkezini aramamız gerekmekteymiş. Yani sıkıntılı bir ürün <laughs> yutmamamız gerekiyor. Ürünü birebir kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle şöyle yapacağım. Kuru jantla bir deneyeceğim ürünü. Oradaki bir tepkimesine bakacağım. Daha sonra ıslattığım bir jantta uygulamasına bakacağım. Daha sonra da aracı yıkadıktan sonra ıslakken araç o şekilde uygulamasını yapacağım. Şimdi ben bunu bir şişeye doldurayım. Ardından uygulamasına geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şu an ürünü şöyle bir şişeye aldım. Kuru jantta tepkimesine bakacağız arkadaşlar. Şöyle güzelce çalkalıyorum ürünü. Evet. Arkadaşlar her zamanki gibi demir tozunun kokusu mevcut. Yani buna yapabilecek bir şey pek yok. Evet, kızarmaya başladı. Şöyle bir kızarsın, siz de hızlıca izleyin bu kızarmayı. Evet arkadaşlar, birkaç saniye içinde hızlıca kızardı. Tepkimesi gerçekten çok iyi. Evet, kızarma epey iyi seviyelerde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durulayalım.
Şöyle eser miktarda kir var. Şöyle arkasıyla yine aynı şekilde eser miktarda kir mevcut ama bence çok problem olacak seviyelerde değil. Şöyle bir de şuraya. Evet. Yine aynı şekilde arkadaşlar eser miktarda kir mevcut. Ya aracım epeydir yıkanmıyordu. Bu şekilde. Şimdi bir de ıslatalım. O şekilde sonuca bakalım. Orada neler yapacak. Evet arkadaşlar, şu an jantım ıslak. Sadece basınçlı su tuttum. Onun haricinde bir işlem yapmadım. Ürünü uyguluyorum. Evet, ürün güzelce çalışmaya başladı. Tabii sıvı temasından dolayı biraz hızlı akma olabilir. Şöyle bolca sıkıyorum. Şöyle kızarmasını izleyin arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar, kızarma söz konusu ama dediğim gibi sıvı teması yaptığı için bir tık daha az kızardı. Şimdi pamukla bir daha bir testine bakalım. Şöyle makyaj pamuğunun şu kısmıyla şöyle alıyorum. Daha az, hiç kir yok neredeyse. Şu tarafını kullanmıştık. Şu tarafıyla şöyle bir daha bakalım. Evet. Şöyle görüldüğü üzere eser miktarda mevcut kir. Çok az kir mevcut. Yani arkadaşlar temassız jant temizliğinde gerçekten ürün başarılı. Bundan daha fazlasını bekleyemezdim. Ben ürünü bu doğrultuda beğendim. Bir de en son arabamızı temizleyelim. Arabamızı temizledikten sonraki durumuna bakarız. Şöyle bakarız. Ondan sonra kapanışımızı yaparız.
Evet arkadaşlar, aracımı yıkadım, temizledim, demir tozunu uyguladım. Demir tozunu az bir şey sulandırmıştım, seyreltmiştim. Herhangi bir demir tozu çıkmayınca dedim acaba ürünün özelliğini mi yitirdik? Birebir de uyguladım seyreltmeden. Gene bir şey çıkmadı arkadaşlar. Demek ki aracımda demir tozu yokmuş. Çünkü ben düzenli olarak demir tozu temizliği yapıyorum. Şimdi ürün bu şekilde. Zaten janttaki tepkimesini gördünüz. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.